Herkese merhabalar. Bugün bipolar bozukluk hakkında konuşacağız. Bipolar bozukluk hakkında size elimden geldiğince bilgiler vermeye çalışacağım. Bipolar bozuklukta işin psikoterapi ayağı da olabiliyor ve e, psikologların yürüttüğü destekleyici yardımcı terapi olarak bir süreç olabiliyor ve hastalar bundan büyük fayda görebiliyor. Burada bugün benim anlatacağım, benim bahsedeceğim kısım biraz bipolarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha sonrasında bir psikolog bipolar hastasıyla nasıl çalışır? Bipolar hastalarının psikoterapisi nasıldır? Bununla ilgili elimden geldiğince bildiğim kadarıyla bilgilerimi size aktarmak istiyorum. Bipolar bozukluk ne demek? Kişinin duygu durumunda olan dalgalanmalardır. Ama bu dalgalanmalar normal normal insanlardan farklı olarak çok daha uzun süreli ve şiddetli olur. Bipolar bozukluğa sahip olan kişilerde mani dönemi ve depresif dönem dediğimiz iki tane iki kutbun iki ucu olarak düşünün. Bipolar bozukluk çok az görülen bir hastalık değildir. Toplumda görülme sıklığı yüzde iki ile dört arasındadır. Yani her elli kişiden en az birinde bipolar bozukluğu görebiliyoruz. Bipolar bozuklukta iki dönem vardır. Mani dönemi ve depresif dönem. Depresif dönem hepimizin bildiği işte çökkün duygu durumdur, enerji düşüklüğü ve, ve benzeri semptomları vardır. Mani dönemi ise daha çok enerjinin çok yüksek olduğu, özgüvenin tavan yaptığı, hızlı konuşmaların görüldüğü bir dönemdir. Burada kişiler gün içinde duygularında dalgalanmalar yaşarlar. Hepimizin hayatında aslında gün içinde işte öfkeleniriz, üzülürüz ve benzeri duygular yaşarız. Ama bunlar daha kısa sürer ve anlıktır. Bipolar bozukluğa sahip kişilerde ise bu duygu durumu kontrol etmek daha güçtür ve bu yaşadığımız inişler ve çıkışların süreleri çok daha uzun olur ve şiddetli olur. Bipolar bozukluğa sahip kişiler duygu durumlarında bazen mani dönemi yaşarlar, bazense depresyon dönemi yaşarlar. Ama bunlar hayatlarının her anında böyle değildir. Bunlar dönemsel olarak gelir ve kişiler aslında hayatlarının çoğunda normal duygu duruma sahip bireylerdir. Bipolar bozukluk tanısı e, genellikle psikiyatri hekimleri tarafından konulabilen bir hastalıktır. Muayenede psikiyatri hekiminin klinik gözlemleriyle verilebilen bir tanıdır. Manik dönemler ilaçla kontrol altına alınabilir. Bu yüzden bipolar bozukluğa sahip kişilerde ilaç kullanımı çok kritik öneme sahiptir. İlaç kesinlikle kullanılması gerekir.
Size en sık görülen mani dönemi belirtilerinden bahsetmek istiyorum. Kişi kendini aşırı mutlu, enerjisi artmış hisseder, bazen de öfkesini kontrol edemeyebilir. Az uykuya rağmen çok fazla enerjiktir. Diğerlerinin yetişemeyeceği kadar hızlı konuşur. Konuşmasında e, çok belirgin bir hız artışı var. Düşüncelerinde hızlanma olur ve zihninde düşünceler hızla akmaya başlar. E, bu da konudan konuya atlama, konunun bağlamından kopma, farklı, bir konuyu anlatırken farklı farklı konulardan bahsetmesine sebep olabilir. Konsantrasyon kaybı vardır. Kendine güveni çok artmıştır. Kendini güçlü, önemli ve diğerlerinden çok üstün hisseder. Fazla para harcama, hediyeler alma, arkadaşlarına bir şeyler ısmarlama, cinsel aktivitede artış, aşırı miktarda iş yapma, alkol kullanımı, kumar oynama, hızlı araba sürme, yeni planlar, projeler, uçuk şekilde yeni planlar ve projeler tasarlama gibi davranışlar görülebilir. Mani döneminde genelde kişi kendini enerjik ve mutlu hissettiği için çoğu zaman kendi farkına varmaz durumun ve arkadaşlarının ve ailesinin uyarmasıyla bazı şeylerin farkına verir ve hastaneye, hekime başvurması bu şekilde olur. Kutbun diğer ucunda ise depresyon vardır, depresif dönem vardır. Burada da kişinin enerjisinde azalma, çökkün duygu durum, daha önce zevk alıp yaptığı aktivitelerden artık zevk alamaz olma, yani hayatta ona zevk veren şeylerin çok azalması ve daha önce zevk alıp yaptığı şeyleri yaparken zevk alamaması, kendine öz bakımı azalır. Kişi kendini üzgün, kederli hisseder. Unutkanlıktan şikayet eder, dikkat dağınıklığı vardır yine. Çok uyuma veya az uyuma görülebilir. Yine iştahında artış veya azalma görülebilir. Halsizlik ve yorgunluk hisseder ve intihar düşünceleri, ölümle ilgili düşünceleri olabilir. Yine depresyon, e, depresyondaki kişi bu dönemin hiç bitmeyeceği, hep böyle olacağı düşüncesine kapılır ve ölümle ilgili düşünceler gelmeye başlar. Ama e, aynı mani dönemi gibi bu dönemin de, bu dönemde ilaçlarla kontrol altına alınabilir. Bütün bipolar bozukluk tanısı almış kişiler aynı mıdır? E, bu konuya gelecek olursak tip bir ve tip iki diye ayırıyoruz. En az bir mani dönemi yaşayan kişiler tip bir olarak adlandırılır. E, tip ikide ise en az bir hipomanik dönemin görüldüğü ve daha çok depres, depresif seyirli ilerleyen bipolar bozukluğa ise tip iki adı verilir. Hipomani, maninin biraz daha şiddeti azalmış halidir.